Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoda hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size ne göstereceğim hatırlar mısınız? iPhone cihazlarda nasıl ekran kaydı alımını göstermiştim. Onun Android versiyonunu göstereceğim. İlk öncelikle böyle iniyorsunuz. Bunda e, böyle herhangi bir şeye gerek yok. Böyle indiğinizde şurada ekran kaydı çıkıyor. Arkadaşlar burayı işaretlemişimdir. Burada ekran kaydı çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Ve sonra bir sekme açılıyor arkadaşlar, bir yer. Tabii şu an ben onunla yaptığım için size onu gösteremiyorum. Ee, ama şöyle bir sekmesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarlardan girilmiyor. Ve e, şeyi başlatmadan önce bir tane böyle bir tuş var dosya işaretinin yanında, sağında. Tam bir, bir tık sağında. Ona basıyorsunuz. Ve burada e, işte her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ekranın en son kilitle falan böyle her şey yani ayarlanabiliyor burada. Mikrofon mesela şu an kayıtta olduğum için şey yapmıyor ama bu sistem ya da hiç yapabiliyorsunuz. Yön var. Bu da kayıttayken olmuyormuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.